Hafta sonuna devam ediyoruz. Minimal İnvaziv Jinekolojik Onkoloji Derneği'nce düzenlenen Adana toplantısı Başkent ve Çukurova Üniversiteleri işbirliği ve ev sahipliğinde yapıldı. 2 gün süren toplantıda gerçekleştirilen canlı cerrahi müdahaleleri 15.000 hekim aynı anda izledi.
Minimal İnvaziv Jinekolojik Onkoloji Derneği tarafından düzenlenen ve Başkent Üniversitesi Hastanesi toplantı salonunda başlayan Adana toplantısına konuyla ilgili uzman hekimlerle kursiyer hekimler katıldı.
Minimal İnvaziv Jinekolojik Onkoloji Derneği'nin bir web sayfası var. İbrahim, Murat bunlar ilgileniyorlar.
Toplantı ve uygulanan canlı cerrahi işlemlerinin dünyada 15.000 doktora ulaştığını ve bunun bir ilk olduğunu belirten Başkent Üniversitesi Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi Jinekolojik Onkoloji Bölümü Sorumlusu Doktor Hüsnü Çelik, kapalı ameliyatların hasta, doktor ve hastane dostu cerrahiler olduğunu belirtti.
Biz biraz önce de bahsettiğim gibi minimal invaziv jinekolojik cerrahi
Hasta dostu cerrahilerdir bunlar ve özellikle kanserde kullanılması son derece önemli. Neden? Çünkü saatlerce süren bir ameliyattan sonra hastayı biz ertesi gün evine gönderebiliyoruz. Bu sağlık turizmi açısından son derece önemli bir gelişme. Neden? Herhangi bir ülkeden ülkemize geldiklerinde ya da herhangi bir şehirden başka şehre gittiğinde hastalarımız eğer bu cerrahiler uygulanabiliyorsa hemen çok kısa sürede tekrar hastaneden çıkıp evlerine dönebiliyorlar.
Toplantıda rahim ağzı kanserlerinde lenf bezlerinin çıkarılması konusu teorik ve pratik olarak uygulandı.
Tabii ki Türkiye için büyük gurur. Bütün bu ameliyatlar normalde eskiden açık olarak yapılırken kapalı yöntemlerle gerçekleştirilecek. Bunlar önce teorik olarak anlatılacak ve akabinde de dediğim gibi ameliyatlar kapalı olarak bölüm şefleri tarafından ekipleriyle birlikte gerçekleştirilecek.
Minimal İnvaziv Jinekolojik Onkoloji Derneği Başkanı Mete Güngör, hastalar için büyük bir konfor da sağlayan kapalı ameliyatların yurdun dört bir yanında yaygınlaşması için Türkiye'nin her ilindeki her toplantıya katıldıklarını kaydetti.
Bunun için aynı zamanda sadece eğitim yapmıyoruz. Aynı zamanda bütün gittiğimiz hastanelerin altyapılarının geliştirilmesine sağlamaya çalışıyoruz. Oradaki alet edevatların bu iş için uygun olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da amacımız Türkiye'de jinekolojik ameliyat olacak olan hastaların büyük bir kısmının sadece kapalı ameliyat şeklinde yapılıp bu konfordan yararlanmalarını, hızlı bir şekilde ayağa kalkmalarını, hızlı bir şekilde işlerine dönmelerini, masrafın daha az olmasını ve daha az ağrı ve kanama komplikasyon olmasını istiyoruz.
Rahim ağzı ve rahim içi kanserlerin kanser türleri içinde önemli bir yer tuttuğunu belirten Jinekolojik Onkolojik ABD Başkanı Mehmet Ali Vardar, kadınlara erken teşhis konusunda uyarılarda bulundu.
Rahim ağzı kanseri artık tüm dünyada önlenebilir, erken tanınabilir. Hatta tedavi etmeden önce, yani kanser oluşmadan önceki aşamalarda Yakalanabilir ve kolayca tedavi edilebilir bir hastalık haline geldi. Çünkü sebebi belli. Cinsel yolla geçen özellikle bir virüs, HPV virüsü dediğimiz virüsle oluşuyor bu hastalık. Bu mikrobu kolaylıkla akıntılarda saptayabiliyoruz.
Rahim ağzı ve rahim içi kanserlerinin ülkemizde görülme sıklığının 100 binde 4-5 vaka olduğunu belirten Başkent Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Ali Ayhan aşının önemine dikkat çekti. Çocukluk çağı aşılama kapsamında 9-13 yaş grubuna uygulanması gerektiğini kaydetti.
HPV görev dediğimiz HPV bağlı aşılar geliştirildi. Çünkü rahim ağzı kanserinde %70 neden HPV'dir kabaca. Bunları biz aşılarını geliştirdiğimiz için HPV ortadan kaldırabiliyoruz ve dolayısıyla bu kanseri önleyebiliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda dünyada çalışma yapıyor. Biz diyoruz ki kızlarımıza, oğlanlarımıza aşılarınızı yaptırınız ki rahim ağzı kanseri ülkemizden uzaklaşsın. Aşı yaptıramadınız. Çünkü aşı şöyle, genellikle ülkede ulusal bir aşı programı vardır. Bu aşının o programa girmesi lazım. Şu anda henüz o programa girmiş değildir. Ancak kendi paralarıyla vatandaşlar vererek çocuklarını aşılatmakta. Şu anda aşılama oranı hakkında elimizde yeterli bir bilgi yok. Şundan dolayı ancak aşı satan müesseselerden elde ettiğimiz rakamlar var. Çünkü devlet kayıtları henüz mevcut değil. Çünkü bu sadece parasını veren aşılanabiliyor. O bakımdan yeterli bir bilgi yok. Bu koruyucu aşı etkene yönelik aşı. Dolayısıyla o etkene yönelik. Bugün ülkemizde 4 antijen içeren aşı var. Dünyada özellikle Amerika'da, Kuzey Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun 9 etkene yönelik aşı var. O da ülkemize gelmek üzere. Biz bugünkü aşıları kullanabilirsek toplumumuzu %70 rahim ağzı kanserinden korumuş oluruz.